Babam beni, ben onu dünyadayken kaybettim. Rahmetli Fadime nene beni, ben de onu dünyadayken buldum. Hakikat bu kadar hassas, bu kadar ağır, bu kadar acı. Babam dede tarafı Ağrı'da iki köyleri vardı. Bunlar bütün tarlaları ekince kımıl, yani çekirge sürüsü vurunca işçilerin parasını veremiyor. Urfa bölgesine sürükleniyorlar. Ağa iken ağaların eline düşüyor babam. Çok zulüm görüyor. O dönemde namazlı abdestteyken sohbette bir gün büyük bir Allah dostu tarafından uyarılıyor. İbrahim diyor, senin bir oğlun dünyaya gelecek. Dikkat et, bu oğluna sakın zulüm yapma. Bu oğlunun dünyaya gelişiyle birlikte Cenab-ı Allah sana yeniden mal verecek, mülk verecek, güç verecek, saltanat verecek. Bunların hepsini onu korumaya, muhafaza etmeye, destek vermek için kullan diyor. Dikkat et, sakın diyor o malı, mülkü, gücü, serveti ona zulmetmeye, yok etmeye kullanma. Bu durumdan istifade eden kafir ve münafıklar onu katletmek isteyeceklerdir. Sakın kimse bunu bilmesin. Çünkü zamanı vakti gelmeden haberdar olurlarsa onu katletmek isteyecekler. O manevi bir ilmin naklini yapacak. Ahir zamanda beklenen Peygamber Efendimiz Aleyhisselam övgüsünü almış bir evladın olacak. Babam ağlıyor o dönemde. Sakın kimse bilmesin diyor. Ve yokluk sefalet içerisindeyken benim abim dünyaya geliyor. İsmini Mehmet Emin katıyor. Ahir zamanda beklenen kişi diye. Bunu çevremdeki insanlar dinlerse hemen ayıkır. Abimin ismi Mehmet Emin. Babam bu isimleri katarken kimseye söylemiyor. Yani o mübareğin söylediği üzerine 85 yıl önce uyarlıyor. Yokluk sefalet devam edince ikinci abim dünyaya geliyor. Bunun ismini de Ahmet Akil, yani ahir zamanda beklenen manevi ilimlerin naklini yapacak kişi diye katıyor. Tekrar yokluk sefalet devam ediyor. Bu da değil diyor. O esnada işte ben dünyaya geliyorum. Benim adımı da Mustafa katıyor. Birdenbire Cenab-ı Allah mal veriyor, mülk veriyor, güç veriyor, saltanat veriyor, makam veriyor, mevki veriyor. Ben çocukken bile Yatak odasına giderdim. Sandık yarıya kadar altın doluydu ama küçük çocukluğumdan beri beni götürür fabrikada çalıştırırdı. Çok zeki biriydim. Büyük ustaların yapamadığı işleri yapar. Ustaların maaşlarını, yani maaşını alırdı turizm inşaatından. 300 mü 400 kişi, bazı yerde 600 kişinin maaşının komisyonunu yüklü miktarda parası vardı, geliri vardı. Her yaptığı işten komisyon alırdı. Yani parasal hiçbir durumlar, sıkıntıları yoktu o dönemde ve büyük insanların maaşını alırdı daha 8-10 yaşındayken ama bana bir kuruş vermez. O dönemlerde köye işte izin isterlerdi. Kamyonla Tatarlı köyüne giderdik. Pakırlı köyünden. Fabrika Pakırlı köyündeydi. Kamyonla giderdik işte o zamanlar adını siz söyleyin işte bu koca koca kasetlerde İbrahim Tatlıses'in filmleri işte diğer film çocuktuk. Derlerdi sen de gel, beni götürürlerdi, cebimde kuruş yok diye kahveye oturmazdım. Oradaki işçiler görürdü. Mahsustan der ya Mustafa Usta gel yanımıza otur işte sana çay söyleyeceğiz. Şöyle böyle mahsustan çağırırlardı, ezginliğimi bilirlerdi. Sonra birbirlerine derler ya bu adamın hiçbir maddi sıkıntısı yokken bu çocuğu hem çalıştırıyor niye para vermiyor? Yani niye bu zulmü yapıyor derdi babamdan için. Daha sonra manevi emanetler gelince bütün halkı üstüme kışkırtan, bu Siirt Tilo şeyhleriyle anlaşma yapan ve o bütün geliri bizi yok etmeye kullanınca ben babamı, babam beni kaybetti. Çocukluğumdan beri her şeyim var, hiçbir şeyim yok. Ben de öksüzdüm diğer insanlar gibi. Ondan sonra babam bu fani dünyadan göçmek üzereyken o mübareğin dediği gibi zulmün aslıyla gidersin İbrahim, sakın sakın zulüm yapma. Yıllar önce yapmış olduğum bir medresede okuyan bir hoca alim olmuş, bizim oradaki camiye gelmişti. Arkadaşım birine söyledim, onun üzerinde hakkım var. Babam bu fani dünyadan göçmeden imanını kurtarsın en azından diye 3 hatim indirttirdim. Babam beni gördüğünde ağlardı. Saçını tıraş ettiğim zaman ağlardı. Zulmettiğim, hani insan hakkın huzuruna doğru yolculuk başlar ya. Diğer evlatların hiçbiri yoktu. Topluma, cemiyete kötülediği, öldürttürmek istediği, her türlü zulmü yaptığı evladı yanındaydı en dar zamanda. Saçını keserdim. Hatta o dönemlerde berberlere gitmek yasaktı vefat etmeden önce. Yaklaşık olarak 9 ay oldu.
Bir seneye yakın oldu. Giderdim saçını sakalını keserdim. Annem o rahatsızdı, bakıyordum, yemeklerini yapıyordum 3 ay boyunca. Sonra geri çekildim çünkü babamın vefatıyla birlikte geriye kalan 3 kuruş dünyalık işte doğudaki araziler şunlar bunlar için beni yine cezaevine attırırlar bizimkinler <laughs> diye. Çünkü elleri çok uzun. Adliyede, yargı, emniyet her yerde tanıdıkları var. Şerri insanları hani diyor ya Allah rızası için bir taş kaldırırsanız kimseyi bulamazsınız. Şerden yana bir şey yapmak isteseniz bütün dünya destek verir ya, bunlar onlardan. Rahmetli Fadime Nene de Adana'nın Buruk köyünde 93'lerdeydi yanlış değilsem. Yanıma geldi. Oğlum dedi, benim kalbimin bütün damarları tıkanmış. Ameliyat olsam masada kalma riskim var. Ama ameliyat olacak param da yok. Allah rızası için bana dua et. Cenab-ı Allah bana ömür versin, ömür sermayesinden versin. Hakka kulluğumu yapayım, ilahi huzura temiz bir şekilde gideyim demişti. Bu da yabancı bir insan. Hiçbir şey bilmeyen, saf <laughs> yabancı bir insan. Neyse rahmetli Fadime Nene'ye dedim, Fadime Nene git. Bizim biraz paramız var. Bu para derken manevi para, yani şu an izin vermediğiniz para. Bu para da yok yok. Dedim biraz paramız var. Cenab-ı Allah'ın emriyle git. Banyo yap, üstünü değiştir. Biz askerlerimizle gelip seni ameliyat edeceğiz. Yani rahmet melekleriyle. Rahmetli çok saf, çok iyi niyetliydi. Eve git, sakın kimseye de söyleme dedim. Rahmetli eve gidiyor, banyosunu yapıyor, elbiselerini giyiyor. Temiz elbiseler, üzerine bir çarşaf denildiği gibi. <laughs> Akşam bizi evde görünce <laughs> neye uğradığını şaşırdı. Kalbi çıkarıldı zahirde. Zahirde çıkarıldı, ameliyat edildi. Yeniden yerine katıldı. Rahmetli Fadime Nene'yi görenler ya bu ölmek üzereydi, dipdiri maşallah genç insanlara taş çıkarır. Ne oldu bu kadına, coşuyor, zikrediyor. Bir gün zikir meclisindeyken işte sahtekar hacılar, hocalar şöyle böyle derken rahmetli senin oğlun da beni oğlum diye severdi. Sahtekar deyince göğsünü çıkarıyor. Yani bayanların arasında benim oğlum sahtekar değil, akşam gelip beni ameliyat ettiler tarihini söyleyince ben düştüm bayıldım. Rahmetli buna benzer 3 tane sırrı aşikar etti. Biri Kozan yolunda bir kızı görüyor, genç bir kızı. Kızım diyor, senin yüzün nurdan görünmüyor. Sen nereden ders aldın? Vallahi diyor Fadime nene diyor, ben bilmiyorum diyor. Genç buğday tenizli biri geldi karşıma dikildi. Bacım dedi, şu dersi çek, senin derdinin ilacı bu dedi. Sonra da kayboldu. Kimdir, neyin nesidir, hayatta mı, geçmiş zamanda mı yaşamış bilmiyorum. Ben de bu dersi çekiyorum. Bakın hele diyor, abo diyor 600 tesbihat. Benim çektiğim ders de aynı diyor.
Rahmetli hemen bizim evden gizliden bir fotoğraf çalmıştı. Benim bir fotoğrafımı almıştı. O dönemde kimse nerede olduğumu bilmesini istemiyordum. Onu gösterince aa diyor Fadime nene diyor bu o kişi diyor. Karşımda belirdi, dersi verdi gitti. O günden beri bu dersi çekiyorum. Üç sırrı aşikar etmişti. Rahmetli en son bizim eve geldiğinde oğlum dedi ben Kayseri'ye gidiyorum dedi. Sesimi çıkaramadım. Üç defa tekrarlayınca Fadime nene bundan sonra biz karışamıyoruz. Belirli bir ömür sermaye, yani Cenab-ı Allah bana belirli bir ömür sermayesi versin, Hakka kulluğumu yapayım demiştin. Biz bundan sonrasına karışamıyoruz deyince Burak'a gidiyor. Bütün herkes de tek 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 helallaşıyor. Rahmetliye diyorlar ya sen rüyanda mı gördün? Ne oldu? İyiler rüyana mı geldi? Yok diyor ben Kayseri'ye gideceğim, geri dönmeyeceğim. Herkes ne sorduysa söylemedi. Ve Kayseri'ye gitti. Gece namazını dipdiri abdestini aldı, düştü zekarete. Gece 2:30 sıralarında bizim sabit telefonu kızı aradı Ayşe ablam. Annem dedi Kayseri'de dedi rahatsızlanmış. Yok dedim Ayşe, o zekarete girmiş dedim. Yalnız dedim 3 gün zekareti var. 3 sırrı aşikar etti diye. Onu eve götürseniz çocuklar arasında sonraki çocuklar birbirlerine düşerler. Hastaneye götürseydik kurtulur derler, bilmezler. Siz onu hastaneye götürün. Allah rızası için sen de hastanede rahmetliye bak dedim. 3 gün 3 sırrı aşikar etti. Tertemiz bir şekilde 3 gün zekarette <laughs> kalacak, temizlenecek yani. Neyse Ayşe abla hastanede kendisine bakıyor. İşte zekarette olanları hepiniz bilirsiniz. Altına pisliyor, temizliyor. Tesbihini elinden alıyor, vestiyerin üzerine katıyor. Arkasına bir bakıyor, rahmetlinin tesbihi yine elinde. Bir daha tesbihini alıyor, vestiyerin üzerine katıyor. Bir daha bakıyor, tesbihi elinde. Korkuyor onun üzerine. Üçüncü gün tamamlanınca zekaretli olanları herkes bilir. 9 ay karnında taşıdığı çocuğunu tanımıyordu. Zikir meclislerinde sohbet ettiği arkadaşları onları, o onu tanımıyordu. Ve üçüncü günü bu fani dünyadan yolcu etme zamanı geldi emin bir şekilde. İşte 94'lerdeydi yanlış değilsem. O kadar şey yaşadık ki şu an Aşkın Tüfekçi olan hastanedeydi. Devlet hastanesiydi o zaman. Ayşe abla beni görünce aa dedi hocası geldi. Öyle dememesi gerekiyordu. Tanıdık biri geldi demesi gerekiyordu. Öyle deyince işte oradaki bayanlar ya dedi bunun cübbesi yok, sarığı yok, küçücük bir çocuk bu nereden hoca olacak dediler. Nazar ettiler. Biraz zorlandım o esnada. Dedi ya bir kenara çekilsinler de ben rahmetliyi bir ziyaret edeyim. Yani fani dünyadan gitme zamanı gelmiş.
İşte buruklu kadınlar biraz meraklı olurlar. Sohbet arkadaş. Hepsi gitti. Kadının biri dur bakın diyor, bu hoca ne yapacak diyor. Daha bu çocuk diyor ya. Diyor, bunun neresi hoca diyor. Sakalı yok, cübbesi yok, sarığı yok. Arkadan diğerleri gidiyor. Kapıdan bizi takip ediyor. İçeriye girer girmez. 3 gün kimseyi tanımayan, kimseyi görmeyen, gözleri dahi kapalı. Oğlum sen mi geldin dedi. Bakın en dar zamanda can canı tanıyormuş. En dar zamanda can canı tanıyormuş. Evet Fadime nene ben geldim dedi. Oğlum dedi bana dua et, hesabım kolay olsun. Fadime nene dedim, emanetin emin ellerde rahat bir şekilde gidebilirsin dedim. Rahmetli arkamı döndüm, Hakk'ın rahmetine kavuştu. Tertemiz bir şekilde gitti. Daha sonra vefat, işte oradaki kadının dizlerinin bağı çözüldü. Ya dedi, kimin ne olduğunu Allah'tan başka kimse bilmiyor. 9 ay karnında taşıdığı çocukları bizleri tanımadı. Sürekli zikredip sohbet ettiğimiz kişiler. Ama bunlar birbirlerini tanıdı. Biz dünyadayken birbirimizi bulduk. Allah rızası için hizmet edenler birbirlerini bulanlardır. Birbirlerine destek verenler, birbirlerini satmayanlar, birbirlerine destek verenler aynı bunun gibi birbirlerini bulanlardır. Benim babama gelince ben babam vefat ederken ben Adana'nın Hatay'ın Erzin ilçesinde hastanede acildeydim. Nedeni babam bütün halkı üstüme kışkırttı aile bireyleriyle. Herkes bana kötü diyor. Bugün bana iyi diyen bir tane Allah'ın kulu yok. Garip olan bir şey var. Kötülükten yana hiçbir şeyimi görmemişler. İyilikten yana da herkese iyiliğim dokanır. Benim düşmanıma dahi kötülüğü düşünemem. Düşmanına dahi kötülüğü düşünen Müslüman olamaz yani. Müslümanın görevi rahmeti isteyip tertemiz bir şekilde ilahi huzura gitmek. Babam vefat ettiğinde şehirler arasına 17 gün yasak geldi. Ve daha sonra Adana'ya geldim. Abdülkadir hocama rica ettim. Hocam beni oraya götür, birlikte bir hatim oku, orada duasını yapak. Babamın kalbini bulamadım. Daha sonra gittim yine bulamadım. Daha sonra gittim yine bulamadım. Rahmetli Fadime nene yabancı, hem ilahi huzura giderken yolcu yapıyorsun, hem de kabrinde bekliyor, dua ediyorsun, huzurlu bir şekilde yattığını görüyorsun kabrinde defninden sonra. Babamın ne cenazesine bulunabildim, ne cenazeden sonra kabri şeriflerini ziyaret etmeyi bulabildim. Demek ki kim neyse odur. Bu yol o kadar hassas ki peygamberler bile kendi evlatlarını kurtaramaz.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, ya Fatma dikkat et. Benim babam peygamber diye bana sakın güvenme. Ben bile seni kurtaramam diyor. Hazreti Fatma anamız. Bu yol o kadar hassas. Ve babamın dediklerinden herkes cesaret aldı. Kafiri cesaret aldı, münafığı cesaret aldı. Siirt Tilo şeyhleri bile, Şeyh Bedrettin Aydın bile, şu Sıdıka Tamer'i buraya gönderen, Siirt Tilo'ya gittiğimde bana tabi olmaya mı geldin dedi. Yok dedim. Siz dedim bütün insanlığı yok etmeye kast edeceksiniz. Cenab-ı Allah'ın emriyle geldim dedim. Kesinlikle sizden ilgi alakamı kesmememi ve size tabi olmamamı söylediler deyince kıpkırmızı oldu, afalladı, kaçtı gitti. Siz bütün insanlığı yok etmeye kastedeceksiniz. Cenab-ı Allah'ın emriyle geldim dedim. O da işte övgüler, mövgüler, can pazarı diyoruz ya. Diğer gelen bilmeyen karanlığın içinde işte tabi olayım, Gavs-ı Azam'dır, şu aydınlığı bulayım diye. Aydınlığı mı buldunuz, zifiri karanlığa mı gittiniz? Zifiri karanlığa gittik. O zaman yolunuz ters, istikametiniz ters, destek verdiğiniz insanlar ters. Zalimlere destek veriyorsunuz, yeryüzüne zulüm yayıyor, bedelinde bu vatanın evlatlarını katlediyor. Bu meballe gideceksiniz hepiniz. Yolunuz adınız gibi bilin, ekmeğini yediğin, aşını yediğin, ibadetini yaptığınız topraklar kutsaldır. O uğurda mücadele vermek ibadetlerin en makbulu. O topraklar için can vermek de mertebelerin en yükseği. Peki şuculuk buculuk adı altında sizi bu vatana düşman ediyorlar. Kardeş kardeşe düşman ediyorlar ve sizi bölüyorlar. Parçalanan toplum ve cemiyetlerin arasında şeytan lain gezer. Bütünleşen toplum ve cemiyetlerin arasında da rahmet melekleri gezer. Bakın bu güneş. 29 yıl boyunca bu güneşin doğmasına izin vermediler. Neden? Gelirleri, rantları kesilmesin. Sermayeleri can, kan, zulüm. Bakın, bak. Hepsi kalp. Bu tasarımları yapamayacağım kalan. Çünkü niye? Tamam, kafirler, münafıklar, din düşmanları, vatan hainleri Allah rızası için yapılan son yeri dağıttı. Peki Müslümanların Cenab-ı Allah'ın kesin emri neydi? Oraya gelmeye korktuysanız burada size bir servet bağışlandı. En azından herkes kendince bir destek verseydi toparlanır, ya Allah der hizmetlerimize devam ederdik. Bu ülke, dünya bu tahribatı görmezdi. Şimdi bu ülke ve dünyanın tahribatından dolayı siz de nasipleneceksiniz. Hayır mı şer mi? Şerden yana. Bakın o körpe körpe kuzular Kış günü can çekişiyor, mağdur oluyor, her yere kaçışıyorlar. Bunun siz bilerek yapıyorsunuz. Allah yolunda hizmet eden hakkın mücahitlerine ölümüne destek verin diye Cenab-ı Allah'ın kesin emri. Onların hizmeti durdu mu rahmet kesilir, bütün insanlık bedel öder. Ve bedeli de o ülke olur. Ve son darbe bedeli de bu ülke var. Vay şucular, vay bucular birbirinize girdiler, fay hatları kırıldı. Katliamlar oldu. Hepsi işin bahanesi. Dünyanın bütünü bahanedir. Müslümanın görevi hiçbir bahaneye uymadan gördüğü bahanelerin karşısında rahmeti ister, yutar. Yutar, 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 rahmetin gelişine vesile. Şimdi siz tavuk kunlar gibi her yerde bahane üretiyorsunuz. Dolar şu oldu, bu oldu. Ya kusura bakmayın, siz tavuk gibi ne kunladıysanız o karşınızda. Adaletten şüpheniz mi var? Rahmetli Fadime nenenin bizi bulması gibi, babamın da bu fani dünyada her şeyi verip de bizi kaybetmesi gibi. Hakikat zehirden acıdır. Ben de babamın beni sevmesini, ben de onu sevmeyi isterdim. Ben insanlık görevimi yapıyordum. Candan sevemezdim. Çünkü niye? Zulüm yapıyordu ama yine de insanlık görevimi yapıyor. Ne zaman dara düşseler her seferinde yetişirdim. Her seferinde de <laughs> beni sırtımdan vurdu. Rahmetli Fadime Nene'ye bir sefer yardım ettim. Ve şu ışığı gördü, o ışıktan ayrılmadı, niyetini bozmadı ve bu ışığa doğru gitti. İlahi huzura tertemiz bir şekilde. Cenab-ı Allah sevgili Peygamber Efendimiz bütün ümmetini ayıktırıp rahmetli Fadime Nene gibi niyetini düzelten, hakka kulluğunu yapan, tertemiz bir şekilde bu ışığa doğru, nur-i ilahiye doğru giden salih Müslümanlardan eylesin. Başka ne diyeyim? Başka ne diyebilirim?